Karma Survival'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz Ekim ayından dolayı etrafta çok fazla Halloween temalı build'ler var arkadaşlar. Instagram'da olsun, sağda solda olsun hep karşımıza çıkıyor ve biz çok beğeniyoruz bunları. Ne kadar Halloween'i çok kutlamasak da bunları şehrimize koymak gerçekten mükemmel bir görüntü katıyor. Bizimkiler zaten birkaç tane build koymuş ve ben de tam olarak bu şehrimizin ortasına güzel bir bal kabağı yapıyorum ve onun da hemen üst tarafına havada duran hayaletler koyuyorum. Evet, gerçekten çok güzel bir görüntü oluşacak. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bende akasya odunları yoktu. Yani akasya tahtalarıyla yapıyorum bunu fakat bunlar nereden geldi? Cacat bir oduncu açıyor. Şu an dükkanı yok fakat at arabasıyla seyyar bir şekilde odun satmaya başladı bile. Bu build'i şehrin ortasına yapacağım için şimdilik bu odunları bana bedava verdi. Bu yüzden Cacat'a çok teşekkürler buradan. Evet, o zaman hadi build'lerimizi tamamlayalım. Ve son görüntümüz işte bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Bizimkiler de çok beğendi bunu. Evet, Karma Köyü'ne hayırlı uğurlu olsun diyelim ve şimdi kendi build'imize, kendi farmımıza geçelim. Evet, şimdi sıra geldi en önemli build'imize arkadaşlar. Şöyle tekrardan bizim dükkana gidiyoruz. Bizim burada şuradaki malzemelerimiz tamamen artık son build'imiz için. Kendimize bir maden girişi yapacağız ve bu maden girişinin içerisinde kömür satacağız. Seride herkesin kömüre ihtiyacı var garip bir şekilde. Kimse gidip kömür kazmıyor arkadaşlar madenden. Ben de bu açığı hemen fark edip bir yapay kömür madeni yapmak istedim. Çok çok karlı bir farm olmayacak bizim için arkadaşlar. Ufak bir farm yapacağız ve tamamen kendi başına çalışan bir farm da olmayacak bu. Yani sürekli odun atmamız gereken bir sistem olacak. Fakat ürettiğimiz yapay kömürleri 4-5 belki 6 kat falan daha fazla üretmemizi sağlayacak. O yüzden her türlü karlı yani ve başlarken gerçekten çok fazla malzemeye ihtiyacımız var. Bu malzemeler sadece build'imiz için. Farm malzemelerimiz bundan tamamen hariç. Bununla sadece build'imizi yapacağız. Şimdi kendimize böyle dağ gibi bir yer bulmamız lazım. Hafif tepe de olabilir. Bakın mesela Burak'ın bambu farmı yaptığı yer benim için çok uygun olabilirdi. Fakat artık oraya yapmış o. Ben de ona benzer bir yere yapacağım. Yani bakın şurası benim için çok uygun gözüküyor. Fakat biraz daha bakalım. Aa, bir dakika. Şuraya hiçbir şey yapılmamış. Tabii ki de buraya yapacağız. Evet, kesinlikle buraya yapabiliriz arkadaşlar. Burada çok güzel bir alan var. Bakın tam şu bizim tünelin sol tarafına şuraya yapabiliriz bence. Melis Baba'nın evine biraz uzak yapalım. Çünkü onun arsası bakın tam şuraya kadar uzanıyor. Yani buraya kadar ellememem lazım. Benim şuradan başlayıp içeri doğru girmem lazım. Tünelimizi de kapatmayalım. O tünel bizim için ileride işimize yarayabilir. Oraya bir yol falan yapabiliriz. Burayı biraz daha genişletebiliriz çocuklarla. O yüzden ne Melis Baba'nın arsasına gireceğiz ne de tüneli kapatacağız. Sadece şurayı kullanacağız. Evet. O zaman şuraya bizim uçma portalımızı açalım. Aynen, portalımız burada çalışırken biz de çok rahat çalışabiliriz. Build yapabiliriz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, maksimum 11 şuraya kadar. Şimdi yerden 5 kat yukarı gitmemiz lazım. Yani şöyle ki 1, 2, 3, 4, 5. Yani şuradan falan girişi olacak. Evet, buradan madene giriş. Çok güzel. Şunları da kıralım arkadaşlar. Sonradan tekrardan ekeriz. Şimdilik şu taraflara koyalım. Evet, önümüz açık olsun. İyice görelim ne yaptığımızı. Bu kayrak taşını şöyle şöyle koyup başlasak. Şurayı kırıp böyle böyle koysak. Şurayı da biraz ışıklandıralım. Böyle çalışılmaz burada. Evet, şöyle bayağı bir ışık yapalım buralara. Hatta şuraya da koyalım. Aynen. Oo, burada bir su var. Bu su niye var? Evet, bu suyu kapatmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bu suya şu an ihtiyacımız yok. Şurayı da kırdım. İki tane koydum. Üçüncü kattayım. Yani 1, 2, üçüncü kattayım. Bir tane daha koydum. Şurayı da kırıp bir tane daha koydum. Ve tabii ki küreğimi de artık elime alayım. Elimle kazmaktan yoruldum. Küreğimle şuraları da temizleyeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle buraları da temizleyeyim. Bunlar iyice açığa çıksın. Ya zombi kardeş, bir git, beni rahat bırak Allah rızası için. Şimdi bir de senle uğraşmayalım. Bir git işine ya. Bir git işine. Bir git işine ya. Tamam, şimdi şuraları da temizleyelim. Çünkü bunun içerisinden diğer taşlar geçecek. Lama kardeş, bir yani şey olup gider misin şuradan? Bir defolup gider misin? Allah Allah. La oğlum git şuradan git. Lan ne bakıyorsun lan? Oh, şerefsize bak. Git lan. Sen kimsin lan? Buraya tam 5 blok boşluk bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve şuradan devam edeceğim. Evet, bakın böyle bir kat. Şöyle devam etsin. Şöyle ikinci kat. Tamam, şu şekli artık yaptıysak gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Çünkü burası artık bizim alanımızı belirledi. Şimdi bunların ortasını normal kırık taş olarak yapacağım arkadaşlar. O yüzden kürekle buraları da biraz şöyle kazıyorum. Bir şey diyeceğim, ben niye gece çalışıyorum ki? Gideyim yatayım. Sabah olsun, <laughs> sabah çalışayım. Valla gece niye kendime eziyet çekiyorum? Şey geliyor, zombisi geliyor, böceği geliyor, örümceği geliyor, fili geliyor, ayısı geliyor, kaplanı geliyor. Yat abi, 10 numara yatmak. Şöyle arkadaşlar taşlarımı koydum. Şimdi bu taşların arkasına şöyle taş merdiven koyuyorum arkadaşlar ve bunun da arkasına tekrardan taş devam ediyorum. Şöyle bir satır daha taş koydum. Şimdi şuraya birer tane daha kayrak taşı koyuyorum ve bu kayrak taşını koyduktan sonra artık buralara kayrak taşını merdiven olarak kullanacağım. Şöyle de bir tane koyduğumuzda üstüne de bunun slab koyacağız. Koyduk, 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 koyduk. Evet, bu şekilde bakın arkadaşlar aynısını sağ tarafa da yapacağız. Şöyle dizdiğimizde tıpatıp soldakinin aynısı oluyor. Buradan artık yukarı doğru yükselecek bu build'imiz ama şöyle bir genel olarak bakarsak girişimizi yavaş yavaş belli ettik. Bence güzel olmaya başladı şimdiden. Bu build'imiz bittikten sonra sağını solunu ona göre ayarlayacağız zaten. Tekrardan bu taşlarımızı koyacağız. Yani kırdığımız taşları şuraya tekrardan serpiştireceğiz ama önce bir build'imiz bitsin. Şimdi artık işin biraz daha tahta tarafına geçiyoruz. Yani soyulmuş ladin kütüklerimizi alacağız. Ondan sonra tuzak kapılarımızı elimize alacağız. Daha sonra ladin tahtalarımız bize lazım olacak. Ladin merdivenlerimiz lazım olacak. Aynen şu an bunlar bize gerekli olacak. Bunlarla bir bakalım neler yapıyoruz. Bu soyulmuş ladin kütüklerimizi şöyle koymaya başladım. Evet, böyle yukarı çıktım. Birazcık burayı da aynı şekilde çıkayım. Aynen simetrik olarak gidelim. Şöyle arkasına biraz toprak koyalım ki düzgün koyabilelim. Şöyle kendimize doğru çektik. Hatta iki blok da şöyle kenarlara çekiyoruz ve tabii ki diğer tarafa da çekeceğiz. Melis Baba'nın tam arsasının aynen içine girmeden. Çok korktum bir an şuradan gireceğiz diye ama girmiyoruz. Bakın şu çiti geçtikten sonra geliyoruz. Çok iyi. Şöyle sola doğru çekiyoruz. Aynen Melis Baba'nın arsasına Girmemiş oluyoruz. Şuraları kırabiliriz. Şunları da arkadaşlar güzelce temizliyorum buradan. Havada olduğum için biraz yavaş kazıyor. Abi beni öldür ya. Vallahi öl, öl. Tövbe tövbe ya. Vallahi billahi ben bıktım bu ırktan. Çok az canım var ya. Bir de ısrarla gidiyor beni şey yapıyor. Blokların içine sokup öldürüyor. Yeter dayı, sıkıldık abi. Uçmak için bunu koyuyoruz. Bu şerefsiz de bizi blokların içine sokuyor. Sokunca canımız gidiyor. Bari canımız gitmese. Güzel mi güzel bir bal kabağı ve güzel mi güzel hayaletler arkadaşlar. Ve bu da tabii ki bizimkilerin yaptığı build ve bunlar çok güzel birleşti. Cadılar Bayramı konseptli 10 numara köyümüz oldu. Hatta şunlar da var. Evet, Emad'ın yaptığı bakın bu dokunuşlar da çok iyi oldu. Vallahi köyümüz şu an süper ya. O zaman bu güzel köyümüzün hatırına şöyle güzel de bir beğeni gelirse beni çok mutlu edersiniz. Beğeniler şelale gibi yağsın. Bak şuradaki şelale gibi yağsın beğeniler. Oh. Şimdi biz bu arkadaşa biraz daha basamak koyacağız. Yani şöyle basamaklarımızı koyacağız. Ve tuzak kapılarımızı da şöyle koyacağız. Evet bakın bunun bir tık üstüne tuzak kapılarımız gelecek. Slab'lerimiz biraz daha slab olmuş olacak. Bakın slab'i de yarıya bölmüş olacağız böylece. Şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Ha bu arada pardon, şunları da kıracağız. Yani şurası 3 blok boş kaldığında burası daha güzel bir görüntüye sahip olacak. Diğer tuzak kapılarımızı şöyle yapacağız ki buralar kalın gözüksün. Yani şöyle, ay şöyle koyduk. Aynen bakın buraya da böyle koyduk, böyle koyduk ve şöyle koyduk. Aynen bu şekilde olacak. Mis gibi. Şimdi bunun soluna devam edeceğiz. Yani şuraya şöyle devam edeceğiz ki güzel bir görüntü oluşsun. Sanırım biraz daha oğlum bu nereden geldin de sen bana ok atıyorsun ya. Sen kimsin abi, gel. Evet yan yan gel gel gel. Sen beni build'ime mi ok attın? O oku sen build'e değil benim tam kalbime atmış oldun. Gel buraya lan seni şerefsiz. Öyle ölürsün işte. Bu oku da al bir yerine. Tamamdır, şimdi bizim çatımızı yapmamız lazım artık. Yani bu build'imizin çatı kısmı kaldı. Normal meşe tahtalarımızı şöyle koymaya başladık. Evet buradan şuraya 7 adet meşe tahtamızı koyduk. Bakın bu renk değişimi, renk farklılığı güzel bir görüntü katacak bize. Şimdi bunun birincisinden değil ikinci kısmından arkadaşlar şöyle basamağımızı koyarak başlıyoruz. Tabii bunun simetrik olarak tam tersine de şöyle basamağımızı koyuyoruz. Sonra bunların üst kısmını arkadaşlar ilk koyduğumuz gibi böyle yine birbirine bakar şekilde ters şekilde koyuyoruz ve yağmur da başladı. Evet güzel, sıkıntı yok. Daha sonra şuraya bir tane toprak koyup böyle bunu koyuyoruz. Aynen bakın bunlar bunu kapatıyor. Mis gibi de üstüne bir tane basamak çaktığımızda al sana 10 numara çatı abi. Daha ne istiyorsun değil mi? Buraları meşe tahtasıyla kapatırız. Burayı tekrardan ladinle kapatırız. Bu arka tarafı yaparız. Orası problem değil. Orası en son iş. Bizim artık buraya raylarımızı çekip üstüne vagonlarımızı koymamız lazım arkadaşlar. O yüzden raylarımızı şöyle elimize alıyoruz. Vagonlarımızı da şöyle şuraya alıyoruz. Aynen şimdi bakın raylarımızı çekmeye başlayalım. Şöyle bir tane ray koyduk. Üstüne bir tane sandıklı vagon koyduk. Bu zaten bizim başlangıcımız. Buraya bir tane ray koyduk. Bunları birleştirmek için tabii şurayı kırmamız lazım arkadaşlar. Tam olarak şunların ortasını kırıyoruz ve buraya bir tane daha ray koyuyoruz. Evet burası birleşiyor. Evet bunların altını tabii ki toprak değil de arkadaşlar taş yapmamız lazım. Evet çok güzel, mükemmel.
Evet, rayımız içeri doğru devam edebilir. Şöyle bayağı ettiği kadar devam etsin. Hatta buralara da kırık taş falan belki yapabiliriz. Böyle içeri doğru gireceğiz. Bu içeride de artık işte bizim şeyimiz olacak. Maden görünümlü dükkanımız olacak ve orada kömür satacağız. Çok iyi olacak bence. Ha bir de şöyle ve şöyle ray koyalım buraya ve bunun bir tanesine tekrar sandıklı vagon koyalım. Bir tanesine de tekrar fırınlı vagon koyalım. Aynen bakın vagonlarımız da burada dursun. Hatta bunu yan da yapabiliriz. Aynen bunları bir kıralım bence. Bunları yan yan yapalım. Şöyle kır abi bunu da. Şöyle koy ve bu vagonu böyle koy. Aynen. Bakın çünkü duvarın içine girmişti daha demin. Hoş bir görüntü olmuyor. Rayımızı böyle koyalım. Buraya da fırınlı vagonumuzu yerleştirelim. Böyle çok çok daha güzel bir görüntü oldu. Şuranın toprak olması sanırım burayı bozuyor gibi. Evet, bunların toprak olmaması lazım. Andezit falan kaplayalım burayı. Şöyle normal taş da koyalım. Aynen bakın bunların toprak olması orayı bozuyordu bence. Şöyle andezit koyduk tekrar. Aynen bak gördün mü? Aynen şimdi oldu ha. Ben de diyorum orada ne bozuk. Toprakları silmemiz gerekiyormuş. Şimdi kendimize biraz daha ladin kütüğü soyalım arkadaşlar. Evet şu kütüklerin hepsini burada soyacağız. Soy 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 soy. Evet bunların hepsini şöyle kaz bakalım oğlum. Soyduğumuz kütükleri arkadaşlar şuradan şöyle yukarı doğru çıkartıyoruz. Tamam mı? Evet, şöyle yukarı doğru çıkartıyoruz. Şimdi bunu buradan şöyle birleştireceğiz. Evet bir tane daha kütük soyarsak işimiz tamamdır bence. Şöyle arkadaşlar bir kütük daha soyduk kendimize ve bunu da kırıp şöyle gelip buraya koyduk. Bakayım bir. Bakayım bir abi 10 numara değil mi? 10 numara değil mi lan şu an? Çok iyi. Buranın içine böyle biraz kömür, demir falan atmamız lazım. Ve bunları or olarak yani cevher olarak atmamız lazım. Bunun için ne lazım bize? İpeksi dokunuş lazım. Kazmamızda ipeksi dokunuş olmalı ki cevherleri söküp buraya dekor olarak koyabilelim. Bunun için kime gideceğiz arkadaşlar? Buraka'ya gideceğiz. Evet Buraka'cık. Pardon Buraka'cık. Bekle bizi. Fakat Buraka'ya gitmeden önce şey yapalım. Çitlerimizi yapalım. Çitlerimizi koyalım. Bir de fenerimizi falan yerleştirelim. Daha güzel bir görüntü olsun. Daha sonra içini düzenleriz. Ladin tahtalarımızı şöyle koyuyoruz ve çitlerimizi yapıyoruz. Biraz daha lazım bence bize. Şöyle fazla mal göz çıkartmaz biliyorsunuz. Şöyle yaptık. Şöyle ikişer tane daha koyduk. Şunları da koyduk. Evet 12 tane çit bize yeter mi? Bence yeter. Evet çitlerimizi şöyle koyduk. Bir de simetrik olarak şöyle koyduk. Bir de bunun bu tarafına çit koyacağız. O yüzden burayı biz niye böyle kapatmışız? Onu çok anlayamadım. Evet burayı da kırdık. Burayı da kıralım şöyle. Evet. Çitimizi şöyle koyduk arkadaşlar. Buraya da çitlerimizi şöyle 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 koyduk. Şimdi bu fenerimizi arkadaşlar tam olarak şuraya asıyoruz. Daha sonra diğer fenerimizi de şuraya asıyoruz ve abi böyle bir görüntü yok. Bu süper oldu yahu. Raylarımızı biraz daha içeri doğru götürelim şöyle. Aşağı doğru ineceğiz demiştik ya. Evet aşağı doğru indirelim bence raylarımızı. Buraka Efendi, Buraka Efendi.
Batuhan Çelik, Batuhan Çelik. Bir saniye yaklaşmıyorsun. Bak burada ne yazıyor kardeşim benim. Gel, gel kapının önüne oku.
Aa, o hala dönüyor mu burada ya?
Oku bakalım. Hala bu hala
Bu niye yok? Bu niye yok o zaman?
Benim kardan adam bunu gerçek zombi sandı. Biraz buraya ittirdi onu ondan dolayı.
Aa, neyse yakın zamanda şunu da şey yaparız ya. Buradan sileriz ya.
Hayır. Yok yok. O hep böyle kalacak. <chuckles> Sen cezanı çekene kadar. Hala ırklar sana güzel ırklar geldi Batucuğum. Ondan dolayı kusura bakma.
Vallahi ırklarımdan memnunum bak gördüğün gibi.
Sen cezalısın. Game Mode'da gibi uçuyorsun ya.
<laughs>
Adam ne yapıyor ya? Evet, sebebi ziyaretini öğrenebilir miyim?
Abi şimdi sebebi ziyaretimiz şöyle. Ben güzel bir mağara build'i yaptım. Bir kömür farmı yapacağım altına.
Bakalım.
Gel istersen bakalım beraber. Gel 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 şöyle. Heh.
Nerede? Hop.
Bak karşıya bak dümdüz Melis Baba'nın evinin oraya.
Oha! Sen ciddi misin?
<laughs> Çok iyi olmamış mı yine oymalı oymalı? Ha? Sen seviyorsun diye.
Arkadaşlar ben dağın içinde yapılan her şeye bayılıyorum da sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
İnanılmaz iyi olmuş Batu. İnanılmaz. Özellikle şu sütunlar. Burada ne satacaksın? Veya madene mi gireceğiz buradan?
Buradan madene giriş de olabilir. Aynı zamanda ben şey satacağım. Kömür de satacağım burada. Yapay kömür oluşturacağım. Farmım olacak içeride. Oradan size kömür satacağım. Emat Memat biliyorsun madene gitmeye üşeniyor. <laughs> Kömür, kömür, kömür diye söyleniyor sürekli.
Evet.
Gelir alır işte buradan.
O, <chuckles> evet, serinin en büyük sorunu kömür olduğu için gerçekten güzel oldu. Güzel düşünmüşsün.
Aynen. Ama daha çok işte şey, görüntü güzel olsun. Buradan madene falan da ineriz diye böyle bir şey kondurdum.
Çok güzel olur.
Hani hem şehire güzel yakıştı hem de benim ufak dükkanım olacak. Şimdi senden
Evet, benden ne isteyeceksin?
şöyle bir şey isteyeceğim. İpeksi dokunuşlu bir kazma ödünç isteyeceğim.
Ama geri verecek misin?
Geri vereceğim tabii. Yani sadece buraya işte kömür dekoru falan koymak için. Cevher alacağım koyacağım.
Ah,
Vay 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 Burak'a bak be. Hiç ikiletme demem verdi be. Adam gibi adam be.
bak ah, şunu şu sandığına koyuyorum. Şu neydi onun adı? Kazmanı. Bak şimdi ben az önce evime dekor amaçlı bir şey yapmıştım.
Ha tamam.
Bunu sana verebilirim. Yanında dur bakayım kömür. Bak şimdi bu ne biliyor musun? Benim en çok sevdiğim şey.
Ah.
Bak şimdi izle. <chuckles> Bak.
Aa. Çok iyi.
Çok güzel, çok güzel olmadı mı?
Çok güzel, çok iyi.
Aşırı derecede. Öyle kömürcü olduğunu belli et. Bir de bak şu var. Bunu evimin önüne TNT koydum da şimdi dedim bir rahatsız dedim evimi patlatır. Bak şimdi
Aa, onu gördüm, üstte TNT vardı bunun.
bunun üzerine de şey koyabiliriz. Ah.
Kömür aynen. Çok iyi.
Hani buranın kömürcü olduğunu belli etmen için bence çok tatlı oldu. Yani istediğin yere koyarsın da.
O da güzel sütun. Aynen. Ufak köşeye möşeye de koyarım onu. Çok güzel olur.
Çok güzel. Ben var ya ben bayıldım. Sana çok ciddi diyorum. Sadece şu kırık taşları şey yapabilirsin. Araya farklı taşlar da atabilirsin. Andezitin taşını falan filan.
Evet ya onu biraz da Emat dokunuşlarına bıraktım diyelim.
Ebat, Ebat
Emat'ın sihirli dokunuşlarına bıraktım. Gelince dayanamıyor. Bunlara el atıyor zaten. Ha gel gel şunlara da bak.
el atar.
Şunlara da bak.
Bal kabağını gördüm. A, ruhlar eklemişsin.
Ha yanlarına hayalet de koydum.
Oha! Ben sana bir şey bayıldım.
Çok iyi olmamış mı?
Çok ciddi diyorum. Biz bunu benim videoda şey dedik, neydi onun adı?
<laughs>
Bal kabağı koysak dedik bunun altına falan filan. İyi düşünmüşsün. Çok güzel olmuş.
Cuk oturdu. Emat dedi şey yap diye.
Cuk oturdu.
Onun altına yapabilirsin abi dedi. Güzel olur dedi.
Fikrimi çalmış pislik.
Teşekkür ederim tekrardan kazma için. O zaman ben gideyim şuraya güzel dekor edeyim.
Bye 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 bye.
Evet arkadaşlar, Burak Han'ın da yardımlarıyla bakın çok güzel bir maden girişimiz oldu. Artık bunun içerisinde kömür satabileceğiz. Fakat bir yapay kömür farmı yapacağım kendime. Onu da bunun alt kısmına yapmak istiyorum. Şimdi buraya dükkan falan koyarız. Yani kömürü burada satarız. O yüzden burayı ellemek istemiyorum. Bakın buradan daha arkaya ve aşağı inmek istiyorum. O yüzden böyle kazacağız. Fakat Burak Han'ın şu elmas kazması hala bende. Bunu işim bitince ona geri vereceğim tabii ki. Bu kazma benim olmadı. Fakat bununla biraz kazayım şöyle aşağı doğru. Hani taş bloklarım biraz biriksin elimde. Evet, yeterli. Çok da kullanmayalım adamın kazmasını. Şimdi bir kendi kazmamıza dönelim. Buraya bir kapı koyarız. Bu kapıdan geçtiğimizde işte bu arkaya geçmiş oluruz ve buradan bence aşağı doğru kazabiliriz. Hatta burayı sola doğru kazayım. Aynen. Farmın bu tarafta olsun. Maden yolları falan böyle dümdüz gidilince olur. Yani burada benim bir kapım daha olsun farmım için. Şimdi tam ortasını bulduk. Şuraya bir tane blok koyduk arkadaşlar. O zaman şimdi farmımızın malzemelerini hazırlamaya başlayalım. Koyu meşe kütüğü kullanacağım onun için. Aynen şu ladin kütüğü, koyu meşe kütüğümüz, fidanlarımız vardı. Çok güzel bir öneride bulunmuşsunuz bana. Biliyorsunuz ben Ender Pearl yiyorum. Bakın hani Ender incisini arkadaşlar ben mideye indirebiliyorum sadece. Şu an bayağı hani 3-4 tane Ender incisi yemiş oldum. Bundan dolayı da etleri Ender Pearl'le satmamı söylemişsiniz. Fakat arkadaşlar böyle bir şey olmuyor. Yani modumuzda bir hata var. Burada fiyat olarak asla bu Ender Pearl'leri koyamıyorum. Denedim, çok denedim. Her yolunu denedim, olmuyor. Hava olarak görüyor. Hiçbir şekilde elimdeki Ender Pearl'ü görmüyor. Çünkü Ender Pearl'leri kullanamıyorum. Bakın hiçbir şekilde kullanılamaz halde. O yüzden ben de artık odunla satmaya karar verdim etlerimizi. Çünkü odun bize çok lazım olacak biliyorsunuz. Yapay kömür farmımız için bayağı odun gerekecek. Elimizle odun atacağız sürekli oraya. Evet maskecik, sen bize hemen yaratıklar saldırmadan bir kemik bloğu sat. Oğlum git lan, gidin lan. Tamam, bu kadar kemik bloğu yeter. Görüşürüz, görüşürüz. Şimdi şurada dükkanımızın önünde bir koyu meşe fidanı yetiştiriciliği yapalım. Şöyle 4 tane koyuyoruz. Ne oluyor oğlum, bir rahat bırakın beni. Ne oluyor ya? Şimdi kemik tozumuz arkadaşlar, bunlara bir güzel basıyoruz ve bunları evet bakın böyle koyu meşe olarak yetiştiriyoruz. Güzel güzel koyu meşelerimizi keselim ama tabii ki zombiler bizi asla rahat bırakmayacak. Şerefsiz zombiler. Tuzak kancası 2 tane yaptık. Şimdi bunlarla 2 tane tuzaklı sandık yapalım. Redstone, redstone. Şimdi gel bakalım. Zurnanın zart dediği yere geldik. Kızıltaş malzemeleri lazım bize. Kızıltaş yineleyici lazım. Kızıltaş karşılaştırıcı da lazım. O yüzden bize kızıltaş lazım. Kızıltaşımız var mı peki? Bakalım. Var. Tamam. Kızıltaşımız biraz var. Ve 8 tane huni lazım. O yüzden hemen demirlerimize şöyle göz dikiyoruz. Ve son olarak en önemlisi arkadaşlar, bize ya 16 tane kömür lazım. Normal kömür. Ya da 4 stack yapay kömür lazım. Eğer 4 stack yapay kömür koyarsak çok çok hızlı bir şekilde katlamaya başlayacağız kömürlerimizi. Ama 16 tane normal kömür koyarsak çok daha yavaş şekilde ilerleyecek. Şimdi onun için Cacat'ın seyyar oduncusuna gideceğiz arkadaşlar. Cacat dükkanını daha kurmadı. Seyyar olarak satıyor bu odunlarını. Bakın at arabası hala burada. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü odun var. Parasını buraya bırakacağız. Şimdi meşe kütüğü 1, meşe kütüğü 2, Meşe kütüğü 3, meşe kütüğü 4. Bu 4'ü bir kere lazım. Bir de bunların tahtası gerekiyor. Şöyle bir tane kütük daha alalım. Toplam 5 tane kütük aldık yani, unutmayalım onu. Bunları tahtaya çevirdiğimizde kaç stack oldu? 4 stack oldu. Tamam. Tam istediğim olay bu. Bunlar zaten benimdi. Cacat'tan 5 kütük almış olduk. 5 kütüğü ne kadar satıyordu Cacat hatırlamıyorum ama sanırım 3 stack'ini 2 diamond'a mı satıyordu? Öyle bir şey yapmıştı ya. O zaman biz Cacat'a 4 diamond verelim. Aynen. Evet, 4 tane elmasımızı arkadaşlar Cacat'ın o şeyine götürelim. Arabasına götürelim. Evet, arabanın içine 4 elmasımızı şöyle fiyat olarak sağ alt köşeyi fiyat olsun. Aynen böyle koyalım. Tamamdır. Şimdi fırınlarımıza gidiyoruz arkadaşlar. Ve fırınlarımızda artık yapay kömürlerimizi üretiyoruz. Buraya gelelim. Şu fazlalıkları alalım buradan. Bunu koyduk, bunu koyduk. Evet, burada yapay kömür üretimi başlasın. Şuraya da tamamlayalım. Şuraya da koyalım. Burada bir stack buradan çıkacak. Bir stack buradan çıkacak diye düşünüyorum. Bize iki tane daha fırın lazım. Hatta şu elimizdeki iki fırını da arkadaşlar bence... Oo dur, ölme ölme. Şöyle bir şimdilik koyalım. Buraya da arkadaşlar şöyle işlemi başlatalım. Burada da işlemi başlatalım. Buradan 4 stack yapay kömürümüzü oluşturacağız arkadaşlar. Çünkü hızlı olsun istiyorum. Hemen çalışsın istiyorum farmımız. Bu kadar şey harcamak evet biraz pahalı oluyor arkadaşlar ilk başta, ilk etapta, ama emin olun bu şekilde çok hızlı verim alacağız farmımızdan. Çok hızlı. Hatta bunlar pişerken ben farmımı yapmaya gidebilirim. Evet arkadaşlar, bırakıcımızı şöyle yukarı bakacak şekilde koyuyoruz. Bir tane daha koyuyoruz ve ikisi birleşmiş oluyor aslında bunların. Şimdi bakın bir tane test yapıyoruz. Bu bırakıcının içerisine ben herhangi bir item koyduğumda bu bırakıcı bunu yukarı doğru fırlatıyor arkadaşlar. Evet, artık bu çalışıyor demek yani. Sistemimizin arkasına doğru geçiyoruz ve arkadaşlar hunimizi bakın şöyle şuraya bakacak şekilde şöyle bağlayacağız. Heh, tamam, aşağı inmiyoruz. Sonunda ölmüyoruz. Sıkıntı yok. Sonra bunlara da iki tane huni bağlıyoruz. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şimdi hunimizin arkadaşlar bir tanesini bakın şöyle şuradan gelip bunların üstüne bağlayacağız. Yani nasıl diyeyim? Şöyle ve şöyle bağlayacağız. Hani birbirine değil de bunların üstüne bağlayacağız. Daha sonra bunların arkasına da arkadaşlar şuradan yine huni bağlayacağız. Şimdi tuzaklı sandıklarımızı şöyle yukarı koyacağız. Onu da şuna bağlayacağız. Evet. Şimdi normal sandığımızı da arkadaşlar şuraya şöyle bağlayacağız. Ve bu sefer son kalan hunimizi de arkadaşlar chest'imize bağlayacağız. Ki buradan fırlayan şey chest'imize gitsin. Mesela bir örnek yapalım. Kızıltaş koyduk. Fırlattı. Huninin içine girdi. Aslında biz onu görmedik çünkü fırlatamadı. Huniye girdi ve sandıktan da şuraya düştü. Evet bakın sandığa gitti yani. Sandıktan sonra buraya geldi. Şimdi buradaki hopperlarımız arkadaşlar, şunları alalım tabii ki buradan. Toprak koyacağız. Bakın şöyle birer tane toprak koyduk. Daha sonra buraya da birer tane toprak koyduk. Bunu niye yapıyoruz? Slotları doldurmak için yapıyoruz. Yani bunların dolu olması lazım ki burada birer tane slot boş kalsın. Bunun sebebini birazdan anlayacaksınız uygulamaya geçince. Bu sistemin üzerini kapatmadan önce arkadaşlar size mantığını göstermek istiyorum. Bakın şimdi buraya geliyoruz, odun koyuyoruz. Fakat bu odunları koymayacağım. Çünkü bunlar benim için değerli biliyorsunuz. Zaten bizim şeylerimiz de lazım. O yapay kömürlerimiz de lazım sistemin çalışması için. O yüzden eve geldik tekrardan ve bunların evet bakın bu 63, bu da 63. Bunlar 64 olmuş. Okey, bunları aldık. Bunu da aldık. Tam zamanında gelmişiz arkadaşlar ve şunu da 64 olarak aldık. Tamam. 4 stack yapay kömürümüz var artık. Meşe kütüklerimizin bir kısmı evet burada arkadaşlar. Şimdi elimizdeki meşe kütüklerini aldık. Şimdi bizim elimizde 4 stack odun kömürü olduğu için arkadaşlar bunları şöyle koyuyoruz. İlk önce bir fırınlarımızı fullüyoruz. Daha sonra bizim buradaki hani o boş bıraktığımız slot vardı ya, oraları fullüyoruz. Bakın.
Böyle fullledik. Şimdi bunlar full olduğu için farm çok daha hızlı etkileşime girecek. Yani çünkü her şey full. Hemen göstereyim. Bakın bu tuzaklı chest'te arkadaşlar geliyorum ve benim meşe kütüklerimi bırakıyorum. Meşe kütüklerimi ben buraya koyduğum için arkadaşlar artık sistem çalışmaya başladı. Zaten evet bakın fırınlarımız yandı hemen. Bunun çalışma mantığı şöyle arkadaşlar. Odunlarımız buradan huniler sayesinde bu fırına geliyor. Fırınlarda arkadaşlar bakın odunlarımız pişiyor. Bu fırınlar burada odun kömürü yapıyor. Fakat odun kömürü normal kömür gibi güzel bir yakıt olduğu için arkadaşlar bir tanesiyle 5-6 adet falan kütük eritebiliyor zaten. Bu sayede ne olmuş oluyor? Biz aslında odun kömürümüzü 5'e 6'ya falan katlamış oluyoruz. Yani bir tane odun kömüründen 5-6 tane kömür elde etmiş oluyoruz. Aslında bu farm hani manuel bir farm. Yani bunu biz fırında da yapabiliriz normalde. Fakat geleceğiz, sadece tek yapmamız gereken buraya bir sürü odun bırakmak. Cacat oduncu açarsa inşallah alacağız ondan odunlarımızı veya kendimiz meşelerimizi keseceğiz gidip kestiğimiz kadar. Buraya odunlarımızı bırakacağız. Geri kalan her şeyi bu halledecek. Günün sonunda burayı açtığımızda arkadaşlar bakın böyle odun kömürlerimiz birikecek. Burası full olacak. Bakın 18'den 20'ye geldi bir anda. Biz her şeyi fulllediğimiz için, yani buralar full olduğu için artık ne oluyor? Normalde sandığımızdaki odun kömürleri ne olması lazım arkadaşlar? Buradan akıp tekrardan bu fırınlarımıza gelmesi lazım. Fakat o ne zaman oluyor biliyor musunuz? Bunun içi boşaldığı zaman oluyor. Yani buradaki odun kömürlerimiz boşalırsa yukarıdan sandıktan akıyor. Fakat burada bir tane bile boşalsa sandığa 5-6 tane geldiği için burası asla eksiye düşmüyor. Umarım mantıklı anlatabilmişimdir. Yani anlamışsınızdır umarım. Devir daim yapıyor gibi bir şey yani. Şimdi bunun üstünü kapatalım. Çok daha güzel bir görüntüye bürünsün. Şimdi bunun arkadaşlar yanlarını falan böyle güzelce kapatıyoruz ki gizlensin. Evet, farmımızı gizlemek adına arkadaşlar yanlarını falan böyle iyice kapatıyoruz. Bir tane buraya, bir tane de buraya bıraktık. Açtık bunları da. Evet, çok güzel. Şuraya önce biraz toprak koyalım. Sonra bunlardan şöyle kendimize bunu çekelim. Toprak koyalım. Şöyle sonra kendimize doğru getirelim. Sonra bunu arkadan da birleştireceğiz. Yani şunları şöyle kıracağız. Ve buradan şu şekilde kütüklerimizi birleştireceğiz. Evet şöyle ve de şöyle koyduğumuzda okey to. Bir de şöyle birleştirelim. Bir de buna böyle çatı gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Onu da şu kara taş basamaklardan yapacağız. O da şöyle olacak. Şöyle şöyle de koyduğumuzda tamam. Evet, kömürcümüz arkadaşlar artık hazır. Bu chest'imiz açılıyor. Bu da açılıyor. Zaten birikmiş. Okey. Çok iyi. Ben çok sevdim vallahi. Tek yapmamız gereken buraya gelip odun koymak. Artık Cacat'ın oduncusundan bayağı bir odun alacağız. Hatta kendimiz de gidip meşe odunları kesebiliriz. Buraya bir kapı yapalım. Ladin kapı da güzel olabilir. Ladin kapı zaten evde olması lazım. Bir de şöyle bir şey var. Door yazınca ooo tamam bunlardan yapalım abi, bir dakika. Evet bakın her şey metalden oluşuyor arkadaşlar. O yüzden ben metal door'u yapacağım. Bunu eve gidip, hatta evet eve gidip yapayım. Evet metal kapı 2 tane veriyor zaten. Çok güzel. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun diyoruz ve arkadaşlar geliyoruz. Şimdi metal kapımızı bir koyuyoruz. Bakalım nasıl oldu. Yani fena olmadı bence. Olur. Güzel oldu. Elle açılıyor mu? Açılmıyor. Buton lazım. O yüzden hemen kendimize bir taş düğme yapalım. Buraya bir koyalım. Bakalım. Evet, butonla açılıyor. Güzel. Hatta bir buton daha yapalım. İki buton olsun. İkisine de basabilsin insanlar. Bakalım şöyle. Evet, çok güzel bir şekilde giriyoruz.
Fakat çıkış yok. Çıkışı <laughs> nasıl yapacağız? Evet, çıkış için de arkadaşlar bence burayı bir blok daha şöyle içeri doğru kazmamız lazım. Tersten de iki blok arkadaşlar. İki düğme koyalım buraya. Aynen, bunlar da açsın. Okey. Buraları falan da hep taş yapmayı düşünüyorum. Güzel gözükür. Hatta buraya bir emat dokunuşu bence lazım arkadaşlar. Evet, yorumlarda yazın bakalım. Buraya emat dokunsun mu dokunmasın mı? Evet, madem buraya böyle güzel bir maden girişi yaptık arkadaşlar. O zaman son günlerde yaşadığımız o acı olaya ithafen bir ufak dokunuş yapalım. Ufak ama çok değerli bir dokunuş olacak bence. Evimizde ladin asma tabela bir tane var. Evet, bu tabelamızı getirip arkadaşlar tam olarak şuraya asıyoruz ve bunun da içerisine şöyle ortaya doğru gelip Bartın yazıyoruz ve altına da şöyle Amasra yazıyoruz ve Bartın'ın Amasra ilçesinde yaşanan maden kazasından sonra hayatını kaybeden madencilerimizin ailesine başsağlığı diliyoruz. Sonuçta burası da bir maden ve bu ismi buraya çok yakıştırdım. Bence bu isim hep burada kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Karmayla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.